Merhaba canlar, Fizik Pratik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut Hoca. Evet arkadaşlar, kolay, orta, zor serimize devam ediyoruz. Sevgili dostlar, sorularımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve güzel kanalı arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. Sevgili arkadaşım, eğer sen hazırsan ben de hazırım. Hadi gel sorularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sorumuza başlıyoruz. Şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemde 2 kilogram kütleli cisim serbest bırakılırsa hareket ivmesi kaç metre bölü saniye kare olur? Sevgili arkadaşlar, 2 kilogram kütlenin şöyle aşağı doğru nesi vardı? Mg sinüs 37'si var değil mi arkadaşım? O zaman ne diyeceksin? Mg sinüs 37 MA'ya eşittir. Hocam neden öyle oldu? Sevgili arkadaşım, eğik düzlemde ağırlıktan dolayı sinüs bileşen var ve o sinüs bileşen sayesinde cisim ne yapıyor? Aşağı doğru kaymaya başlıyor. Bu da ivmelenmeyi sağlıyor. Hadi devam. O zaman M'ler sadeleştiğine göre G'miz 10, sin 37 0,6, ivmemiz de A idi. Buradan A'yı 6 metre bölü saniye kare buluruz sevgili arkadaşım. Evet, sıra geldi orta seviyeye. Şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemde 2 kilogram ve 3 kilogram kütleli cisimler serbest bırakılırsa hareket ivmesi kaç metre bölü saniye karedir demiş. Bak gene basit makine koydu dediğini duyar gibiyim. Koyacağız. Evet arkadaşım. Şimdi sol tarafa doğru 20 çarpı 0,6 mg sin 37'den geldi. 12 Newton. Aşağı doğru da neyimiz var? 30 Newton'umuz var. 30 Newton 12 Newton'dan daha büyük olduğuna göre sistem sağ tarafa doğru hareket edecek. O zaman 30 eksi 12 eşittir 5 çarpı A sistem diyorduk hatırlarsan. 18 eşittir 5A sistem. A sistemimizi de 18 bölü 5 metre bölü saniye kare buluruz sevgili arkadaşım. Evet, sıra geldi zor sorumuza. Şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemde 2 kilogram, 3 kilogram, 5 kilogram kütleli cisimler serbest bırakılırsa cisimler arasındaki ip gerilmesi kaç Newton? Hocam 8-10 tane daha kütle koysaydın. Ne yapayım? Şimdi bak, bu taraftan 30 çarpı 0,6'dan 18 Newton'umuz var. Bu taraftan 20 çarpı 0,6'dan 12 Newton'umuz var. Bu taraftan da 50 Newton'umuz var. O zaman 50 eksi 18 eksi 12 toplam kütlemiz 10 çarpı A sisteme eşit. Buradan arkadaşlar 20 eşittir 10A sistem. A sistem eşittir 2 metre bölü saniye kare diye yazıldı. Sonra bize T'yi soruyor. Sistem nereye hareket ediyor? Sağ tarafa hareket ediyor. T mi büyük, 18 mi büyük? T daha büyük. O zaman T eksi 18 eşittir 3 çarpı 2'den T eşittir 24 Newton bulursun sevgili arkadaşım. Sevgili dostum, kolay orta zor sorularımızı bitirmiş olduk. Eğer bu soruların devamını istiyorsan abone olmayı unutma. Kendine dikkat et.